Ya, sığdık mı görmüyorum ki.
Evet.
Kolumu uzatmaya korkuyorum. Selam. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsunuz, ben Elif Naz ve bugün Büyükada'dayız.
Baş ağrısına, diş ağrısına, kalp sancısına, aşk acısına birebir geliyor.
Harika. <laughs> Ay çok titriyor kameram.
İhtiyacım var.
Bir de kremalı dediniz değil mi?
Evet. Bence yapalım ya. Kız yakınlaştırıyorum yanlışlıkla imdat. Kıymalı. <laughs> Bu kremalı, bu da patlıcanlı börek ve kremalı ile patlıcanlı börek bu Büyükada Pastanesi'nde meşhurmuş. Şimdi deneyeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Dalıyorum. Tada. Bu kremalı börek ve üstünde tarçın ve şeker var.
Ben neyse bunu sevecekmişim gibi hissettim. Direkt bunu denemek istiyorum. Nasıl? Şey gibi. Elmalı kurabiye. Ama elmasız.
Ben patlıcanlıyı denedim.
Kanka bayağı çörek gibi güzel. Bu da patlıcanlı börek. Aa, bu arada patlıcandan nefret ederim normalde. Bu yüzden.
Ben patlıcanlı yerim.
Ben çok severim. Beğendin mi?
Evet. Ha, ben onu yemem ya.
Wow, bence de güzel oldu. Taşları çekiyorum kız. <laughs> Ama sen de ekrandasın.
Ben de buradayım. Allah'ım ya. Aa siz ünlü YouTuber Elif Naz Beller misiniz?
Ya nereden tanıdın? Fanlarımla beraber video çekiyorum.
Elif abla merhaba. Şok vermiş.
Saat 1:30 gibi bisiklet kiralayacağız. Ama o zamana kadar biraz vakit öldürmeye ve aynı zamanda da bisiklet kiralayabileceğimiz bir yer bulmaya çalışıyoruz ama aşırı böyle sallanarak. Harika. Böyle Sevda Gazozcusu'na gidip <laughs> hepimiz farklı aromalı gazozlar aldık. Tanesi 125 lira. Ama bence farklı bir tat denemek ve böyle Büyükada kültürünü deneyimlemek için güzel bir deneyim oldu. Tada. Bak neredesiniz? Kaybettim. Kendimi bile çok beyaz olduğum için görebiliyorum. <laughs> Geri kalanı göremiyorum. Galiba aldım sizi. Aldım aldım.
Ben de bir tane fotoğraf koyabilirim.
Kanka şu an daha iyi. Az önce yine yaklaştık.
Eşya dolu ki.
Nilay başarabilirsin.
Ya sadece gereksiz yerlere <laughs> yapışıyor.
Kanka şuraya koy. Arkadaşlar bisiklet kiralayıp hayatımızın hatasını yaptık. Rum yetimhanesi ve daha bir sürü turistik yere golf arabaları götürüyormuş. <laughs> Ama biz bisikletle dağa çıkmaya çalıştık. <laughs> Ve öldük. Yarım saatte Rum yetimhanesine çıkamadık. Neyse böyle. Bu da benim bisikletim. Ve çiçeklerim var. <laughs> Teşekkür ederim kameramanım. Ne demek? Uuu, çekemiyorum bile, sığmıyor. Böyle.
Güzel dondurma hayatımda en
Gel. Ben fotoğrafını al. Aa, ben de fotoğrafını istiyorum ama. Bitmiyor. Saçım böyle süslü bir külah yedim. Halen de yemeye devam ediyorum.
Ben bu şeyleri, lastikleri şey yapacak diye bekliyordum.
Arkadaşlar Kadıköy'e geldik. An olarak, an itibariyle Kadıköy'deyiz. Tada! Çekemiyorum, kolum yetmiyor. Şimdi işte nereye yürüyoruz bilmiyorum. Gidiyoruz bir yerlere. Planımız trenle Sakarya'ya dönmek dışında yok.
Bir tane poz düşüneceğiz şu an.
İyi de mi şey yaptın?
Aynen şeyde sadece kanka.
Bir de burada kedi tacım var.
Hepsi karışık. Çok kısa bir süre içinde. Başladı mı çekmeye?
Evet.
Tamam.
Tada!
Dur. Şöyle mi yapayım? Kanka o kadar yakınsın ki. Bu Elif Naz Beller.
Fotoğrafı da gösterelim.
Bu fotoğrafımız.
Tada!
Çok güzel.
Bebiş. Ben şöyle buna bayıldım. Bu fotoğraf.
Ya. Çılgın.
Şuraya gel. Bak bu ışıkla çok güzel çıkıyorsun.
Herkese merhaba arkadaşlar. Elif Naz'ın kanalına lütfen beğenin ve abone olun. Bu kadar.
Haklı.
TikTok'taki TikTok ne Yılmaz 8.
Aa, evet.
<laughs> Kanka buraları koyma.
Koyacağım.
Neden çalışıyor olabilir? Ben yarın nerede yaşayacağım fakülte.
Okay. Arkadaşlar. <laughs> Eldiven takacağım yemek yerken ve yemeğimi de göstereyim. Kameramanım ne çektiğini görmüyor. <laughs> Sen de çevirebilirsin istiyorsan ekranı. Ekranı dedim. Kamerayı da olur ama. Kamerayı da olur, sorun yok. Ben girmiyor. Benim ellerim biraz tombik. Nilay, ada, büyükada yorumunu alabilir miyim?
Overrated buldum.
Zekiye, büyükada yorumu.
Ben çok beğendim.
Ebrar.
Kanka çok overrated. Ben çok beğendim. Dönüşte bütün adaları dolaşan vapura bindiğimiz için diğer adaları da bir uzaktan gördük.
Bence Heybeliada'ya gitmeliyiz.
Kanka son gittiğimiz ada neydi?
Oranın neyi farklı?
Gördüğümüz Kınalı.
Kınalıada. Orası güzel gözüküyor.
O da güzel. Orası böyle tam yazlıklık safe bir yer.
Live Photo Studio hakkındaki yorumlarınızı alabilir miyim?
Çok güzeldi.
Zekiye.
Ben çok eğlendim.
Kanka çok güzeldi. Kendimi ben çok beğendim. Özellikle o video çok bence çok tatlı.
Ya.
Bekir abi.
Peki evet. Son olarak Salt Fried Chicken yorumunuzu alıyorum.
Ben trene bindim.
Yemeğe verdiğiniz puanla beraber.
Gayet güzeldi, ben beğendim.
Kaç?
Ben bilet alacağım.
8 veririm. Okey benim için.
Ha, inşallah gelebilirim.
Ben çok beğendim. Yani çok beğenmedim de güzeldi. 8,5 veririm.
Peki Zekiye yorum, mekanla ilgili en önemli yorumun ne?
Kart geçerli mi?
YouTube. <laughs> Çok fazla videosunu görüyordum ve gittim.
Hadi.
DM'lerine yaz, bak ben de gittim senin gittiğin yere diye.
Ha, buyur.
Evet, senin yorumunu alayım.
Sen şimdi nakit yok üzerimde. Nerede gideceğim?
Kanka ben Zeki'ninkini ısınca çok sevdim ama
Ay.
Aa, evet. Ebrar'ınki güzel değildi.
kendiminkini
Neyse. Kartta var da işte nakit sevmediğim için nakit taşımıyorum.
kendim sevmediğimden dolayı sevmedim. Yoksa kötü bir şey yoktu.
Soslu marul olanı yedim ben.
Taksi.
Öncelikle bir, çok yoruldum. İki, cebimde 5 kuruş para kalmadı. Cüzdanımın parası, suyu sıkıldı. Aynı zamanda da pantolon aldım. <laughs>
Çünkü pantolonunu.
Çünkü pantolonumun içinden geçtim ve dedim ki pantolonumu değiştirmesem bile yeni bir tane daha alayım. Allah böyle nasip etti.
Pantolonla neler döktüğünü anlatmak ister misin?
Dondurma, ayran,
<laughs> Ayran. Benim ayranım.
Değerli hanımefendiler, beyefendiler.
soslu tavuk. Umarım beğenmiş ve eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Buradaki kızlar da
Ne tarafta onlar? Beğen ve abone ol butonu.
aşağıda. <laughs>
<laughs> Yok.
Sağ.
Peki.
Neden?
İşte öyle diyorlar ya, sağda abone ol, solda beğen. Çok az video izliyorsunuz arkadaşlar.
<laughs> Ben mi? Umarım beğenmiş ve umarım eğlenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Bay bay.
Çok fena olacağım.